Merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz mutfağıma. Bugün iki güzel tarifle geldim evlerinize. Biri haydari, diğeri ise domates soslu köy biberi. Yazın masalarınızı süsleyecek son derece lezzetli, pratik iki güzel tarifimiz. Dilerseniz bu tarifleri nasıl yaptık birlikte izlemeye geçelim. İyi seyirler dilerim. Tamamdır. Evet. Şimdi bunun içine ben e, bir çay kaşığı kadar şeker atıyorum. Hatta çay kaşığını tam doldurmayın. Bu da niye? Domatesimizin asidini alması için. Altını biraz kısalım. Zeytinyağımızı koyuyorum. O da iki yemek kaşığı kadar. Yine karabiber, tuz. Bunlar arzuya göre ne kadar istiyorsanız. Biraz pul biber. Burada da sirkemiz var. Bunu deneyin lütfen arkadaşlar. Ben şakşuka yaparken de bir tatlı kaşığı kadar mutlaka şeker ve sirke atıyorum. Lezzetine lezzet katıyor. İnanırsın, inanın çok güzel oluyor. Şimdi ben ne yapacağım bunu? Şöyle bir karıştırdım. İkisi de ağır ağır kısık ateşte. Şimdi biberlerimizi biraz çevirelim. Kızarmayan tarafları da şöyle bir kızarsın. Tamam. Bu şekilde. Altı sonuna kadar kısık arkadaşlar. Ağır ağır pişiyor. Çok yanmasın ki hem biberiniz yanar hem pişmez. Bu şekilde daha lokum gibi oluyor biberler. Şimdi öbür tarafta pişsin, kapatıyorum. Sosumuz da pişti. Sarımsakları ben doğradım. İsterseniz dişleri tüm tüm atın, isterseniz de rendeleyin. Ben bu şekilde doğrayarak seviyorum. Bu bir bitti zaten. Bunu kapatalım artık. Çok fazla da suyu gitmesin. Üzerine servis yapacağız çünkü. Hazır sulu kalmışken kapatalım. Tamam. Evet, haydarimizin yapımına geçeceğiz şimdi. Ondan önce şu biberimizi artık kapatacağım. Arada bir çevirdim, salladım. Pişti. Yeterli bu pişme arkadaşlar.
Altını kapatıyoruz. Şimdi haydariye geçiyoruz. Evet, haydari içinde iki yemek kaşığı kadar, çok dolu dolu değil, tereyağı koydum. Tereyağımız erisin. İçine nanemizi katalım. Şöyle eritelim. Çünkü soğuya dursun. Biz diğer işlemleri yapana kadar. Şöyle. Tamam, yağımız kızdı. Şimdi nanemizi atabiliriz arkadaşlar. Şöyle. Bu kadar yeterli. Bol nane koyuyoruz. İki döndürelim. Şimdi ne yapıyoruz? Peynirimiz var burada. Peynirimizi güzelce ezeceğiz. Şöyle ne kadar diyeyim? Herhalde yüz elli gram kadar falandır. Bunu güzelce şöyle eziyoruz. Şöyle yapayım da soğusun bu arada. Tamam. Burada şimdi süzme peynirim var. Süzme yoğurdum var. Pardon. Süzme yoğurdumu da koyuyorum. dört yemek kaşığı kadar falan. Çok istiyorsanız yapmak, ölçüyü aynı şekilde arttırabilirsiniz arkadaşlar. Bunları da karıştırıyorum. Burada sarımsağım var. Sarımsağım küçük olduğu için iki tane koydum. Onu da şöyle güzelce rendeleyelim. Onu da kaldıralım. Şimdi dereotumuzu koyuyoruz. Bolca yaptım ben. İnce ince doğradım. Onları da şöyle bir karıştıralım, harmanlayalım. Son derece lezzetli bir mezedir arkadaşlar.
Şöyle oyuklar yapacağım çünkü sızma zeytinyağı koyacağım üzerine. Ben bazen toz acı biber de yakıyorum. Şimdi pul biber koyduğum için yağın içine onu yapmayacağım arkadaşlar. Tamamdır. Haydarimiz hazır. Üzerine yine son dokunuşumuz. Şöyle artı güzel bir dereotuyla şöyle süsleyelim. Tamamdır. Videomu bu iki güzel tarifle sonlandırıyorum arkadaşlar. Tariflerimden memnun kaldıysanız beğenmeyi, yorum atmayı ve bu videomda ilk defa tanışıyorsak kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca aktif olarak kullandığım Sema'dan Lezzetler Instagram adresinden de beni takip edebilirsiniz. Bir sonraki lezzetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sizler için bugün çok güzel, lezzetli hem de gösterişli bir salatam var. Ton balıklı göbek salatası. Şimdi yapımına geçelim isterseniz. Neler kullanacağız? Saymaya başlayalım. Burada bir kase kadar konserve mısırımız var. Ton balığımız, kornişon turşumuz, altı yedi tane doğradım. Bu da doğranmış konserve zeytinlerimiz var. Çekirdeksiz. Domatesimiz var. Varsa çeri domates kullanabilirsiniz. Burada da közlediğim kapya biberlerimiz var. Zeytinyağının içine koydum. Onu da beklesin diye. Tuzumuz, bir adet limonumuz. Burada da sumağımız var. Çok yakıştırıyorum sumağı. Hem de son derece sağlıklı biliyorsunuz. Zeytinyağımız ve nar ekşimiz. Bu kadar. Şimdi bunları buluşturalım.
İsterseniz makarna da haşlayıp içine atabilirsiniz. Makarnalı, ton balıklı böyle güzel bir salatanız olur. Bu kadar arkadaşlar. Bugünkü tarifim böyle güzel, zengin bir salataydı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir başka tarifte tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Selam arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Meksika fasulyesinden çok güzel bir salata yapacağız. Kullanacağımız malzemeleri sayalım şimdi. Burada haşlanmış Meksika fasulyesi var, konserve. İsterseniz haşlayıp geceden o şekilde de yapabilirsiniz ama ben konserve kullandım. Yeşil soğanımız var, doğradım ince ince. Dereotum taze yoktu, difrizden dereotu çıkardım. O da ince ince doğranmış şekilde. Kornişon turşumuz. Burada da mısırımız var. Mısır da konserve mısır. Burada da kapya biberleri közledim. Zeytinyağının içinde kapya biberimiz var. Yarım limonumuz var. Suyunu sıktık. Tuzumuz ve zeytinyağımız. Şimdi bunları güzelce birleştirelim. Tamam. Biraz da tuzumuzu ve karabiberimizi. Tamamdır. Hem son derece basit, gösterişli, lezzetli, harika bir salata arkadaşlar. İlk fırsatta yapıp denemenizi isterim. Bunu öğün olarak da yiyebilirsiniz. Çok doyurucu. İsterseniz içine ton balığı koyun, isterseniz haşlanmış tavuk koyun.
Bakar mısınız? Sirke seviyorsanız koyabilirsiniz. Ben koymayacağım. Limon ilave ettim. Nar ekşisi de koymayacağım. Sadece limon ve zeytinyağı yeterli diye düşünüyorum. Tamamdır. Bugünlük de tarifim bu kadar arkadaşlar. Yepyeni tariflerde tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.